Mehmed Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.
Mehmed, Fetihler Sultanı'nın yeni bölümünde adım adım Trabzon fethine yaklaşıyoruz. Sultan Mehmet'in zaferlerle dolu hikayesi devam ederken izleyicilerin aklındaki en büyük sorulardan biri de artık yavaş yavaş belli olmaya başladı. Acaba bu dizinin ardından Sultan Beyazıt dizisi de gelir mi? Tarihte Sultan Mehmet'in ardından tahta geçen oğlu Sultan Beyazıt ne yazık ki babası kadar büyük başarılar elde edememişti. Bu nedenle şimdilik Beyazıt dizisi ihtimali düşük görünse de dizinin ilerleyen sezonlarında Beyazıt karakterinin neden babası kadar güçlü bir lider olamadığı ayrıntılı bir şekilde işlenecektir. Yani büyük ihtimalle dizinin 4. veya 5. sezonunda Sultan Beyazıt'ın karakter gelişimi daha çok ön planda olacak. Hatta belki de yapım ekibi dizinin ardından televizyona değil de dijital platforma özel kısa bir Sultan Beyazıt mini dizisi planlayabilir. Bu da demek oluyor ki Beyazıt dizisi gelir mi sorusu önümüzdeki dönemlerde çok daha fazla konuşulacak. Peki sizce Sultan Beyazıt'a özel bir mini dizi olmalı mı yoksa onun hikayesi Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin son sezonunda mı anlatılmalı? Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mehmed Fetihler Sultanı dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.